Merhabalar. Konumuz denklem çözme. Matematik adına en önemli konulardan bir tanesi. Bundan sonraki 8, 9, 10, 11, 12. sınıflarda bol bol karşınıza çıkacak olan bir konudan şu an bahsedeceğiz. X'lerle önceki yıl tanıştınız 6. sınıftayken cebirsel konusunda ilk X'leri gördünüz. Ancak orada yaptığınız şey yalnızca toplama ve çıkarmaydı. Ne yapmıştınız? Mesela şöyle yapalım. Kalemimizi aldık. Şimdi oldu. 6x artı 4 ile 2x eksi 5'i toplamıştınız. Buradan da 6x artı 2x daha 8x olmuştu. Artı 4 eksi 5 daha eksi 1 diye bunu böyle bırakmıştınız. Burada ise bu kez yapacağımız şey tamamen yazdığımız cebirselleri veya denklemleri çözmek olacak. Şöyle ki denklem çözmedeki ilk önemli kısım içinde bilinmeyen bulunan eşitliklere denklem deniyor. Yani her cebirsel ifadeye veya her bilinmeyen bir ifadeye biz denklem demiyoruz. Neden? Şöyle ki mesela 2x artı 6 eşittir 10. Burada bir eşitlik var. Evet. Ve baktığın zaman içinde bilinmeyen de var. O halde bu ifade bir denklemdir diyebilirim. Veya şöyle olsun. Şunu aldık. 3a artı 8 eşittir eksi 14 mesela. Baktığımız zaman eşitliğim var. Evet. Ve burada bir bilinmeyen de var. O halde bu da bir denklemdir derim. Ancak şöyle bir ifadem olsa. Mesela m eksi 5. Bu denklem midir? Hayır. Neden? Çünkü burada bir eşitlik olmadığı için tek başına bir cebirsel ifade belirtir. Bu bir denklem değildir. Bunu da bu şekilde vermiş olduk. Peki bazı cümleleri, bazı ifadelerimizi denklemsel hale çevirebiliyoruz. Şöyle ki mesela hangi sayının iki katının 5 eksiği 10'dur.
Şimdi bu ifadeyi denkleme veya cebirsel bir hale çevirirken biz diyorduk ki burada zaten cümlenin başında olay belli. Hangi sayının? Burada bilinmeyen bir sayı var. Ben bu sayıya kendim x diyeceğim. Hangi sayının iki katının? Bu sayımın x'in iki katının x çarpı 2. Bunun 5 eksiği. 2 katının 5 eksiği. O halde demek ki x çarpı 2'nin 5 eksiği 10 olacakmış. 10'a eşit olacakmış. Şu ifadeyi eğer toparlarsak 2x oldu. Eksi 5 eşittir 10. Bu ifademin denklem halinde gösterilmiş şekilde diyebiliriz. Veya şöyle olsun. Ayşe'nin kalemlerinin 4 eksiğinin yarısı 6'dır. Bu yazdığımız cümleyi denklemsel formatta gösterelim. Şu an burada ben Ayşe'nin kaç kalem olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim için Ayşe'nin kalemlerinin sayısına A diyelim. Tamam. Bunun 4 eksiğinin, A'nın 4 eksiğinin yarısı, A'nın 4 eksiğinin yarısı bu ifade 6'ymış. Demek ki benim yazdığım şu ifadem aslında 6'ya eşit oluyormuş. Bu da yine bizim bu cümlemizin denklemsel gösterimi olmuş oluyor. Peki şimdi bunları böyle yazdık. Peki ben buradaki x'i veya a'yı veya bilinmeyeni nasıl bulacağım? Şimdi geldik işin bu kısmına. Peki yavaştan başlayalım o halde. Şimdi denklem dediğimiz şey demin de bahsettik. İçinde bilinmeyen olan eşitlikten bahsediyoruz. Mesela x artı 6 eşittir 10 diyelim. Bir denklem. Evet, eşitliğim var, bilinmeyen var. Bu ifadem bir denklem. Şimdi burada aslında bariz belli. 6 ile neyi toplarsam 10 bulurum. 4 dersiniz. Ancak denklem mantığını anlama adına nasıl bulduğumuzdan şöyle bir bahsedeyim. Şimdi burada x'i bulmak demek x eşittir bir şey bir şey olacak. O halde burada x'in tek başına kalması lazım. Demek ki yandaki artı 6'dan kurtulmam lazım. Ben bu artı 6'yı karşıya fırlatsam, bu karşıya giderken tersini alıp gider. Toplamanın tersi çıkarma olduğu için karşıya çıkarma halde gitti. 10'dan 6'yı çıkardığımızda x'in buradan 4 olduğunu görmüş olduk. Veya şöyle bir ifadem olsun. A Eksi 8 eşittir 14 diyelim. Şu an ben burada A'yı bilmiyorum ve A'yı bulmak istiyorum. O halde A'nın burada haliyle tek başına kalması lazım. O halde yandaki eksi 8'den kurtulmam lazım. Bunu alıp karşıya fırlattım. Karşı tarafa giderken, eşitliğimin karşı tarafına giderken tersini alıp gider. Çıkarmanın tersi toplamaydı. Karşıya artı halde gitti. O halde A buradan 22 olur diyebiliriz. Hazır bunu söylemişken şunu da alta tekrar bir hatırlatmış olalım. Önceki yıl görmüştünüz. Şöyle tekrar bir yazdık. Toplamanın tersi çıkarma. Şöyle siyahla üstüne de tersini yazalım. Tersi çıkarma ve çıkarmanın da tersi toplama. Aynı şekilde çarpmanın yine tersi bölme, bölmenin de tersi çarpma diyorduk. Peki şimdi burada devam edelim o halde. Şöyle bir ifadem olsa, ben burada bu denklem tarzını biraz değiştirirsem, bu ifadem x artı 6 neydi? 2x artı 6 eşittir 10 olsa. Şimdi derdim yine x'in tek başına kalması. Şimdi bu kez diğerinden farklı. Neden? Çünkü yanda artı 6 vardı. Şu an bir de ön tarafında katsayı var. 2 var. Şimdi x'in tek kalması için önce şu x'e bağlı olmayan 6'dan kurtulsam. Yine yanda olduğu gibi bunu karşıya fırlattım. Tersiyle gitti. Eksi 6 oldu. Sol tarafta 2x'im kaldı. Farkını aldık. Burası artık 4. X hala yalnız değil. Önde bir katsayı var. O halde hemen burada şu an çarpım durumunda olduğu için çarpmanın tersi bölmeydi. Bunu hemen karşıya bölü halde gönderdik. X'in buradan 2 olduğunu söylemiş olurum ben. Yine alttakinde de benzer bir şey yapsak bu kez şöyle olsun. A değil de 4A eksi 8 eşittir 14 olsun diyelim. Ben yine burada A'nın gelmesini istiyorum. A'yı bulmak istiyorum. O halde şu an buradaki 4A'ya bağlı bir katsayı, A'nın katsayısı eksi 8 A'dan bağımsız. O halde önce buradaki eksi 8'imi aldım, karşıya fırlattım. Tersini aldı gitti. Artık burası 4A eşittir 14 artı 8'den 22. A tek mi? Hayır. Yanında bir tane katsayısı var. Hemen şöyle çarpmanın tersi bölmeydi. Bu ifadeyi karşıya bölü halde gönderdik. A buradan karşımıza en son 22 bölü 4 çıkmış oluyor. Ancak ben bunun böyle kalmasını istemiyorum. En sade hali payla paydayı 2'ye bölsek en sade hali 11 bölü 2 olmuş olacaktır. Her zaman tam sayı veya doğal sayı gelmek zorunda değil. Bazen böyle rasyonel de gelebiliyor karşımıza. Bunu da bu şekilde vermiş olduk. Peki hemen diğer Soru tiplerimize bakalım. Şöyle olsun. Mesela 2 çarpı x artı 4 eşittir 18 diyelim. Bu kez bambaşka bir tarz oldu. Bu kez farklı oldu. Şimdi burada şöyle yapma imkanımız var. Şimdi baktığımız zaman x artı 4'ün katsayısı 2. Burada iki farklı yoldan gösterebiliriz. Şöyle ki bir yolumuz şu olsun. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini kullansak. Ben bu ifadeyi şöyle tekrar alta bir kez daha yazıyorum. Yazdım. Bu ifadem 18'miş. Peki tamam. Ben buradaki 2'yi içeri dağıtsam. 2 çarpı x'ten 2x artıyı koyduk. 2 çarpı 4'ten 8. Bu ifadem yine 18 oldu. Şu an benim bildiğim bir hale geldi. Peki burada hemen x'in yine tek kalmasını istiyorum. Buradaki 2 x'e bağlı ancak 8 x'ten bağımsız. O halde önce 8'imi aldım, karşıya fırlattım. Eşitliğimin karşısına gittiği zaman tersiyle gidiyordu. O halde tersi çıkarma işlemi olacağı için 2x'im en son 10 gelmiş oldu. X hala yalnız değil. Öndeki 2'den kurtulmam lazım. Şu an buradaki 2 çarpım durumunda. O halde çarpmanın tersi bölme olduğu için böldük. X'in buradan 5 geldiğini söylemiş olurum. Peki bu ilk yoldu. Diğer bir yolumuz da şöyle. Onu da şöyle diğer tarafa geçtik. Gel bakalım ikinci yol. Hiç böyle dağıtma işine girmesek biz şöyle yapsak. 2 çarpı x artı 4 eşittir 18'miş. Ben burada hiç dağıtmadan en başta 2'den kurtulsam. Şu an 2 çarpı x artı 4 çarpmanın tersi bölmeydi. Bu arkadaşı şöyle karşıya attığımızda çarpmanın tersi bölme olduğu için x artı 4'üm artık tek başına kaldı. Böldüğümüz zaman 9'u bulduk. Şu an bizim bildiğimiz bir hale geldi. X'in tek kalmasını istiyorum. Hemen bunu aldık buradan karşıya fırlattık. Toplamanın tersi çıkarmayı da x'in buradan 5 olduğunu yine görmüş olduk. Peki ben burada biraz değişiklik yapsam. Şöyle yapalım. Katsayı eksi olsun diyelim. Eksi 3 çarpı Ece'nin e'si e eksi 6 eşittir. Ne olsun mesela 30 diyelim. Şimdi yine aslında iki farklı yoldan gösterebiliriz. Fark etmez. Ben şu an tek yoldan gideceğim yine. Şimdi burada dağıtma işlemini yapmaya başlarken bazen küçük bir kısmı gözden kaçırabiliyorsunuz. Şimdi burada dağıtmaya başlarken evet eksi 3 dağıtıyorum. Eksi 3 çarpı e eksi 3 e. Eksi 3'ü eksi 6 ile çarpacağım. Bazen buradaki eksiyi gözden kaçırıp hemen buraya eksi 18 diyebiliyorsunuz. Dikkat! Bu kısım önemli.
Burada kalemi aldım. Eksi 3 çarpı eksi 6, eksi çarpı eksi işaretlere dikkat. Eksi çarpı eksi artı 3 çarpı 6 18 eşittir eksi değil artı 30'a. Peki ben burada yine E'nin tek kalmasını istiyorum. O halde en başta E'den bağımsız olan <clears throat> artı 18'imi aldım, karşıya attım. Toplamanın tersi çıkarmaydı. Eksi 3E'nin buradan 12 olduğunu söyleyebilirim. E hala yalnız değil. Öndeki eksi 3'ten kurtulmam lazım. Peki kalemimizi hemen aldık şöyle. Şunu alalım. Şimdi burada çarpmanın tersi bölme. Karşıya bölü halde gönderdik. E eşittir <clears throat> artı bölü eksi eksi 3'e böldük. E'yi buradan bulmuş olduk. Burada tekrar ediyorum, dikkat edilmesi gereken yer içeri dağıtırken işaretler bizim için çok önemli. Peki bunu da buradan söylemiş olduk. Hemen diğer bir soru tarzımıza bakalım. Bu kez şöyle olsun. X artı 2 artı 4 eşittir 10 olsun. Bir de yan tarafa x artı 4 bölü 2 eşittir 10 yapalım. Şimdi burada aynı değerler var. Aynıymış gibi görünüyor ancak aynı şeyler değil tabii ki. Şimdi birincisine baktığımız zaman x önce 2'ye bölünmüş, sonra 4 ile toplanmış, cevap 10 gelmiş. Şimdi burada baktığımız zaman 2 x'e bağlı ancak 4 x'ten bağımsız. Ben x'in tek kalmasını istiyorsam en başta x'e bağlı olmayan değeri karşı tarafa göndermem lazım. Gönderirken tersiyle gidiyordu. Toplamanın tersi çıkarma. Peki artık burası x bölü 2 eşittir 6 kaldı. Tamam. Şu an burada x 2'ye bölünmüş. Bölmenin tersi çarpmaydı. Karşıya gönderirken 2 ile çarparım. X'in buradan 12 olduğunu söylemiş olurum. Buradan bunu böylece yapmış olduk. Geldik diğer kısma. Burada ise yapılan şey şu. Gel bakalım. Burada ise x önce 4 ile toplanmış, sonra 2'ye bölünmüş, buradan 10 bulunmuş. Burada karıştırılan yer şu kısım aslında. Burada hemen şu 4'ü alıp karşıya atmaya kalkıyorsunuz. Burada ama baktığın zaman x de 4 de 2'ye bölünmüş. Ben burada 4'ü karşıya atamam. Yapmam gereken şey benim şu burada. Önce bölünen kısımdan bir kurtulmam lazım. Çünkü tekrar ediyorum. Burada x de 4 de 2'ye bölünmüş. O halde önce şu 2'yi karşıya fırlatsak. Bölmenin tersi çarpma, karşıya çarpı durumuna gitti. X artı 4'ün buradan 20 olmuş oldu. Tamam. Artık bildiğim hale geldi. Burada hemen şöyle x'in tek kalması için İfademi aldım, karşıya fırlattım. Toplamanın tersi çıkarmaydı. X'i buradan 16 bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi aynı değerler karşımıza gelmedi. Bu yüzden bunlara da dikkat. Peki diğer bir soru tarzımız, onu da hemen gösterelim. Bu kez katsayı yine eksi olsun. Mesela şöyle yapalım. Bu kez 4 eksi 3x eşittir 18 olsun diyelim. Diğeri de şöyle olsun. 4 eksi x eşittir 18 olsun. Şimdi burada baktığımız zaman ilk kısımda ben yine x'in tek kalmasını istiyorum. Benim bildiğim bir ifade. Baştaki 4'ten kurtulmalıyım. Hemen x'e bağlı olmayan ifademi aldım, karşıya fırlattım. Toplamanın tersi çıkarma. O halde eksi 3x tek başına kaldı. Burası eşittir 14'e. Ben yine buradan x'i bulmak istiyorum. O halde çarpmanın tersi bölmeydi. Karşıya fırlattığımızda bölü eksi 3 de gitti. Artı bölü eksi eksi 14 bölü 3 gelmiş oldu. Denklemimizin kökü veya çözüm kümesi. Evet. Diğerine baktığımız zaman burada yine eksi 3 çarpı 4 eksi x denmiş. Burada yine isterseniz eksi 3'ü karşı tarafa gönderin veya dağıtın. Ben yine iki farklı yoldan çözeceğim. Birinci yol diyelim. Çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliğini kullansak. 6. sınıfta gördüğünüz konu 4 eksi x eşittir 18'e. Önce şu eksi 3'ümü dağıttık. Eksi 3 çarpı 4 eksi 12. Eksi çarpı eksi işaretle artı dağıttığımızda 3x oldu. Bu ifadem 18. Burada hemen şu eksi 12'mi aldım, karşıya fırlattım. Artı 12 diye gitti. Burada artık 3x tek başına, sağ taraf 30 oldu. Ancak x'im hala yalnız değil. Öndeki 3'ten kurtulmam lazım. Çarpmanın tersi bölme. Böldüğümüzde x'i buradan 10 bulmuş olduk. Yandakine baktığımızda hemen diğer yoldan şöyle pembeli onda veya yine aynı kalem kalsın. İkinci yoldan bakalım. Burada yine bu kez demin çözdüğümüz gibi eksi 3'ü karşıya fırlatsak. Tamam. Şimdi burada hemen çarpmanın tersi bölmeydi. Şu eksi 3'ümü aldım, karşıya gönderdim. Çarpmanın tersi bölmeydi. Bölme haline gitti. Sol tarafta yalnızca 4 eksi x'im kaldı o halde. Burası artı bölü eksi eksi 6 oldu. Tamam. Şimdi burada baktığımız zaman hemen şu 4'ümü aldım. Karşıya şutladım. Toplamanın tersi çıkarmaydı. Eksi x'im eşittir eksi 10'a. X'in de buradan 10 geldiğini görmüş oluyoruz. Bu şekilde. Peki. Hemen diğer bir tarzımıza bakalım.
Şöyle yapalım bunu da. Karşılıklı eşitliğimin her iki tarafında bilinmeyen olduğunda ne yapmam lazım? Şundan bahsediyorum. 4 artı 2x eşittir x eksi 6. Eşitliğimin her iki tarafında bilinmeyen var. Şimdi burada bu tip sorularda şöyle düşünün. Markete gittiğiniz zaman manav reyonu vardır, şarküteri reyonu vardır, parfümeri vardır. Hepsi olması gereken yerde. En basiti manav reyonunda parfüm görmezsiniz. Çünkü hepsinin olacağı yer bellidir. Kendi tarzlarının olduğu yerde bulunurlar. Şimdi burada o halde tam sayıyla bilinmeyen, tam sayıyla bilinmeyen bunlar bir arada olmamalı. Ben bunları aynı yere almalıyım. Aynı yerde bulundurmalıyım. O halde şu an burada minik bir düzenleme işlemi yapmamız lazım. Şöyle yapalım. X'ler bir yerde olsun, tam sayılar bir yerde olsun. Ben şu bir x'imi alıp karşıya göndersem kankisinin yanına gitti. 2x'in yanına gitti. Toplamanın tersi çıkarmaydı. Eksi x yaptık. Tamam. Soldaki şu 4, bu da hemen kendi kankisinin yanına gitsin. Evet. Toplamanın tersi çıkarma. Eksi 6 vardı. Bunun yanına eksi 4 diye gitti. Artık hepsi olmaları gereken yerde. Şimdi burada baktığımız zaman 2x'ten 1x'imi çıkardım. X kaldı. Eksi 6, eksi 4 daha eksi 10. X'i buradan bu şekilde bulmuş olduk. Şöyle olsun. Diğer sorumuzda 4x hatta eksi 4x artı 10 eşittir x eksi 7. Şimdi burada da hemen şöyle şurasını düzeltelim. Eksi 7. Burada yine mantığımız aynı. Taraftarlar bir arada olmalı. En basiti bir derbide FB ile GS taraftarı bir arada olmaz. Karşılıklı tribünlerde bulunurlar. Şu an yine mantığımız aslında aynı. Bunlar karşılıklı olmalı. Hemen x'imi aldım. Kankisinin yanına gönderdim. Eksi 4x vardı. Toplamanın tersi çıkarma oldu. Tamam. Hemen soldan da artı 10'umu aldım. Karşıya fırlattık. Eksi 7 vardı. Toplamanın tersi çıkarma. Artık her biri istediğim hale geldi. Sol taraf eksi 4x eksi 1x daha eksi 5x oldu. Sağ taraf eksi 17 oldu. Eşitliğimizi yazdık. Çarpmanın tersi bölmeydi. Karşıya bölü halde gitti eksi 5. X artık buradan eksi bölü eksi artı 17 bölü 5 gelmiş oldu karşımıza. Evet, bugünkü dersimizi burada noktalamış bulunmaktayız. Diğer dersimizde yine denklemle ilgili farklı tarz sorular çözmeye devam edeceğiz.